Bilinsin ki mutlak vücudun gayrılık elbisesiyle zahir olan ilk mertebesi külli ruh mertebesidir. Mutlak vücudun, yani zatın vücudunun gayrılık elbisesine bürünüp de zahir olduğu ilk mertebe külli ruh mertebesidir. İşte hakikati Muhammediye'nin bir cihetten ifadesi.
Birinci tayin.
Evet. Külli nefs mertebesi ondan zuhur etmiştir. Ve onun hakikati vahidiyet mertebesinden ibaret olan insani hakikat mertebesidir. İşte vahidiyet mertebesi diyoruz buna. Yani insan hakikati Muhammediye'nin zuhur ettiği mahalle vahidiyet, yani birlik mertebesi. Bütün her şey o birden halk oldu işte. O bir dediğimiz şey hakikati Muhammediye. Bundan halk etti Allah-u Teala her şeyi. Veya insani hakikat mertebesi de deniliyor buna. Ve insani hakikat mertebesi vahdet mertebesinden ibaret olan hakikati Muhammediye'nin tafsilidir. Evet, hakikati Muhammediye'yi bir öz cevher olarak kabul edersek insaniyet hakikati dediğimiz, yani insani hakikat mertebesi dediğimiz bunun tafsili. Yani o özün içinde toplanmış tafsilat, açılmış hali.
Açılmış oldu.
Açılmış hali. Ve kürsi külli nefstir. Ve onların arası misal alemidir. Şimdi arştan misale ve misalden alemin külli nefsine bir takım nakışlar yazılır. Bundan dolayı bunlarda da katipler vardır. Acaba arşın ve kürsinin ve onların arasının katibinin makamı nedir diye sorulursa biz cevaben deriz ki bu kitabın 3. bölümünde nefsi mübarek geceye benzetip hakimin emrinin her birinin onda birbirinden ayrıldığını, Hak Teala Hazretlerinin emrinin ve yasağının bu zulmani nefste ayrıldığını ve onun hazzının kürsi olduğunu bildirdik. Ve nefsin furkan, yani ayırma mahalli olduğunu, Kur'an toplayan, furkan ayrıştıran anlamına geliyor. Nefsin furkan yani ayırma mahalli olduğuna delil Hak Teala'nın Şems 7 ve 8'de geçiyor. Nefse ve ona aza ve organlarından tesviye eylediği şey hakkı için şimdi o nefse fücuru ve takvayı ilham eyledi.
İki taraflı.
Fücuru ve takvayı ilham eyledi.
İtaat ve itaatsizlik.
Tabi itaat ve itaatsizliği, sevabı ve günahı, iyiliği ve kötülüğü anlamlarını çıkar ki buradan.
Günahı. Evet. Yani zıt, birbirine hep zıt.
Tabi birine zıt. İkisini de ilham eyledi. Mübarek sözüdür. Ve işte bu nefis katibin furkan mahalli, yani ayırma vasıtasıdır.
Burada bir parantez açmak istiyorum. Fücuru ve takvayı ilham eyledi derken fücuru ne aracılığıyla ilham eylemiş oluyor?
Şeytan.
Şeytan. Takvayı da melek aracılığıyla ilham. Yani melekten gelen ilham bizi takvaya yönlendirirken nefse melekten gelen ilham, şeytandan gelen ilham ise işte fücura yönlendirmiş oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi ne olmuş oluyor? Allah katından oluyor.
Tabii.
Bize bir iyilik geldiği zaman Allah'tandır sözü yerine oturuyor. Allah'tandır deriz.
Ondandır.
Bir kötülük geldiği zaman ise Allah katından olduğunu anlayacağız. Katından dediğimiz zaman iyi, kötü, güzel, çirkin hepsi içine giriyor. Yani Allah'ın bu alemde halk etmiş olduğu, yaratmış olduğu melek de bunun içine giriyor. Şeytan da bunun içine giriyor. Onun için hep kötülük bize ulaştığında, bir kötülüğe girdiğimizde, bir günaha girdiğimizde bu da Allah'tandır demek edep sınırını aşmaktır.
Evet, evet.
Burada nefsimizden bileceğiz. Her şey Allah katındandır sözümüzü yerine gelir. Katındandır dediğimiz zaman yaratmış olduğu her şey girmiş oluyor içerisine. Bunu bu şekilde tahayyül edelim, düşünelim, tefekkür edelim. Ve işte bu nefis katibin furkan mahalli yani ayırma vasıtasıdır. Ve katibin mertebesi muhtelif hallere göre nefsin üzerine övülmüş ve zemmedilmiş şeylere dair yazmaktır. Ve katibin makamı katipliğinin mahallinde değildir. Belki kendi alemindedir. Örneğin güneş dünyayı aydınlatır. Fakat onun makamı aydınlık verdiği mahalde değildir. Belki kendi alemindedir.